Merhaba arkadaşlar, Tekno Felaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle F C yirmi beşte paket açılımı yapacağım. üç tane pik paketim, sonrasında da içinden iyi bir şeyler çıkacağını düşündüğüm oyuncu paketlerim var. Hiç vakit kaybetmeden hemen bir bölü üç seksen bir artı paketini açtım. Morata geliyor buradan. En yükseğini seçtik. bir bölü dört seksen bir artı nadir altın oyuncu paketine dönüştü. Paket, e, güncellendi. Buradan da Alex Remiro'yu seçtik. Ve bir bölü üç doksan bir artı herhangi bir T O T S takası paketi geliyor. doksan üçlük oyuncuyu alıyoruz. Şimdi yedi çarpı seksen üç artı La Liga paketini açalım. Parladı ama T O T S değil. Bunları kadroya katıyorum arkadaşlar hızlıca. La Liga ve Kadın Ligi'nde yükseltme premium bir paket açtık. Burada da yine istediğimiz bir verimi alamıyoruz. Devam edelim pakete. seksen bire iki paketi nadir altın paket parlamadı. Hızlı geçtim. seksen dörte seksen beş, seksen birlik paketten iyi bence. yüz oyuncu paketini şu an açamam ama şu iki taneyi açalım. Her seferinde ayağıma dolanacak. Şöyle hepsini aşağı atıyorum. bin dört yüz otuz altı altına sattım hepsini. Küçük elektrik oyuncu paketi açıyorum. bin iki yüz yetmiş üç altına da bunları sattık. seksen ikiye beş nadir altın oyuncu paketi, bu da parlamadı. Toz çekmeye çalışıyorum. O yüzden de bunları hızlı hızlı geçiyorum. Parlamış aslında, seksen altı Modric var. Ben hızlı geçtiğim için demek ki yakalayamadım o arayı. yüz oyuncu paketini sonraya saklıyorum. Çünkü o paketi açtığım zaman videoyu bitirmek durumunda kalıyorum. Kadro kurma alanında o kadar yer olmuyor arkadaşlar. seksen dörde seksen beş yine bir T O T S açamadığımız bir paket. seksen üçe iki nadir altın oyuncu paketi açıyorum. seksen sekize seksen yedi. İyi geldi burada.
Şurada combo paketler az kaldı. İki tane. Onu açalım. Birinden çok iyi bir şey gelmedi anlaşılan. seksen dokuz, seksen altı, doksan. Yani iyi bir şey de gelmiş aslında da. Combo paketini tekrar açıyorum ve Tots çekiyoruz. Salah geldi ama arkasına ne geliyor ona bakmak lazım. Güzel bir şey at. Juan Garcia kaleci. doksan dörtlük. Tots bir kaleci. Bunu bilmiyordum. Van Dijk var. Arnold var. Bu paketten fena gelmedi aslında. seksen üçe on paketi. Bir Tots'un arkasına hemen Tots vermez muhtemelen. Hepsi de kopya. Araya bir mücadele paketi atalım. Parlıyor ama geçtik. Tots arıyorum. Artık yüz oyuncu paketini açıyorum arkadaşlar. Parladı, geçtim. Kadro kurma alanım dolmuştu çünkü. Tots çıkmayacak galiba. Çıkmadı. Evet arkadaşlar, beklediğimiz kadar iyi bir paket açılımı olmadı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.